Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimin üst katını e, yapacağız. Evimin üst katını yapacağız. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, evimin üst katını yapacağız bugün. Yeni eşyalar getirdim. Ve on beş kırk beş Sky iksirim. Bunu bu videoda denemeyeceğiz. Ondan dolayı sandığa koyacağım. Hatta envanterimde dursun. Bunu bu videoda denemeyeceğiz. Aşağı kata inelim ilk önce. İçeriye girelim. Bu gördüğünüz gibi zümrüt. Bu zümrütleri nereden aldın derseniz gelin. Onu da göstereyim. Banka soydum. Banka şurada. Şöyle uçarak göstereyim. Uçarak bir göstereyim ben size. Bakın orada bir tane beyaz yapı var. Oradan çaldım arkadaşlar. Bankayı soydum yani. Orada bankayı soydum. Bu kadar da zümrüt çıktı. Bugün ama zümrütleri harcayacağız tabii ki de. Mehmet abi e, istifa etmiş işte. Ondan dolayı Tyrus diye bir tane birisi gelmiş onun yerine. Bugün bir şeyler satın alacağız işte. Oradan. Yine köye gideceğiz. Şimdi gidelim. Evet geldik. Evet arkadaşlar, yeni kişi Tyrese. Tyrese abi. Şş. Abi. Alo. Heh. Tyrese abi, bugün ben senden spor eşyaları satın almaya geldim. Spor eşyaların var mı?
Evet var.
Anladım. Şimdi envanterine girdik. Gördüğünüz gibi satıyor. Gördüğünüz gibi satıyor. Tyrese abi bug'a girmiş. Bobby on beş kırk beş yazıp yazıp duruyor. Neyse. Bir tane dumbbell çalışma şeyinden alalım. İki tane okçuluk eşyası. seksen zümrüt. Altı tane dumbbell alalım. İki tane koşu bandı, hatta üç tane alalım. Bir tane futbol alalım. Bilardo alalım. Futbol masası, bilardo. İki tane de bir tane hatta boks şeyi alalım. Çalışma yeri. Tyrese abi görüşürüz.
Görüşürüz, yine beklerim.
Bay bay. Gidiyoruz şimdi.
Geldik. Arkadaşlar altmış dörtlük Emerald Blue. Emerald Blue. Bloğun son hali bitti yani. Bunları aldım, bitti. Daha ben buraya bina falan, market falan yaptıracağım. O zaman ne kadar tutacak onu bile ben bilmiyorum. Balkonumu kapatayım. Treadmill yani koşu bandı. Şunu kıralım. Şuraya birinci koşu bandımızı koyalım. İkinci, üçüncüyü de şuraya koyalım. Ya üçüncüyü şuraya koyacağız. Hatta bu kalsın şu anlık. Buraya oyun yerimiz bura. Ondan dolayı mini futbolu şuraya koyacağız. Hatta kıralım. Evet. Burada işte mini futbol oynayabileceğiz. Yani bilar, pardon, mini futbol oynayabileceğiz. Mini futbol oynayabileceğiz. Ee, bilardo çubuklarını aldım da abi bilardo masasını getirtmemiş şu anlık. Ondan dolayı bilardo masamız yok şu anlık. Ama alacağım onu en kısa bir sürede. Bunu da alalım. Dumbbell, bir de hedef tahtası. Bunu ha, şurada kalsın ya bu. Evet. Bu da buraya bilardo masası gelecek. Ondan sonra dumbbell köşesi. Şöyle küçük küçük dumbbelllarımızı koyalım. Bu kadar dumbbell yetti. Ee, bir de hedefleri nereye koysak? Şuraya koyalım bir tane. Niye konulmuyor? Heh. Şuraya. Hatta bu nerede olsun ya? Bu şöyle karşıda olsun. Bu birinci seviye. İkinci seviyede şu.
Evet şöyle. Birazcık dağınık oldu ama. Boks şeyini de şuraya koyalım. Vurma aletini. Böyle bundan boks çalışacağız. Şöyle. Meşalemizi koyalım. Karanlık olmasın. Zombiler falan doğar. Evet. Arkademiz. Şöyle. Oynayabiliyoruz. Bunu da oynayabiliriz. Bilardonun masasını tabii ki de şu an bugün yokmuş. Bitmiş bilardo masası. Onu da başka bir gün alacağız. Ee, onun haricinde ne yapabiliriz? Şu an ne yapabiliriz? Dışarıya çıkalım. Şöyle bina, e, evimizin önüne gidelim. Evet arkadaşlar, mimar getirdim bir tane. Mimarı ne için getirdim arkadaşlar? Asfalt için. Şimdi mimar abi. Ben mimara bana baksana. Heh, bana bakın. Ee, ben buralara buradan evimin şurasından şuraya kadar asfalt çekmek istiyorum mimar abi. Bu kaç lira tutar? Şş, mimar abi. Heh, bu kaç lira tutar?
dört altmış dörtlük zümrüt.
Tamam mimar abi. Ben şimdi paranı getiriyorum. Sana vereceğim ama kaç gün içinde yaparsın?
İki ya da bir gün içinde.
Tamam. O kadar gün içinde yaparmış. İki gün içinde yaparmış. Şimdi buradan zümrütlerimizi alalım. Zümrütlerin yerini taşıyacağım. Heh. Bu kadar zümrüt yetecektir. Bana dört stek dedi mimar abi. Ondan dolayı dört stek gitti asfalta. Mimar abi. Heh. Arkadaşlar burada siyah beton yazıyor. Ama biz bunları alınca asfaltın parasını ödemiş oluyoruz. Evet, asfaltın parasını ödedik. Bu siyah betonlar da şu an çöp. Şu an biz asfaltın parasını ödedik. Bunlar da beton, yani asfalt. Bunları atıyoruz şimdi. Bunları atayım. Evet. Mimar abi. Bunları burayı en kısa sürede, yani senin dediğin gibi bir iki günde burayı bitirmeni istiyorum. Ondan sonra sana başka şeyler daha yaptıracağım. Tamam mı Mimar abi?
Tamam, ben gideyim şimdi.
Tamamdır. Mimar abi sen gidebilirsin. Ben seni şöyle uğurlayayım. Evet arkadaşlar, mimarı gönderiyorum.
Görüşürüz olur.
Bay bay. Görüşürüz mimar.
Evimize girelim. Paralarım envanterimdeymiş, tamam. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Mimarı da gönderdik. Asfalt yaptıracağız mimara. Asfalt yapacak yani buraya. Görüşürüz.